Karaköprü, Şanlıurfa ilimizin yeni yapılaşan ve kentleşme sürecini devam çağdaş ve modern imar planıyla gecekondusu olmayan özveriyi, kaliteyi, dayanışmayı ve kurumsallaşmayı gerektirmektedir.
Kentler canlı varlıklardır, yaşayan varlıklardır. Biz kenti halkımızla birlikte yönetmeyi ilke edindik. Halk
Öncelikle itfaiye, temizlik, park bahçe, su kanalizasyon, gelirler, yapı denetim, araştırma ve geliştirme, kültür, bilim ve teknolojinin en üst düzeyde kullanılmasına öncelik verdik. Tüm çalışma çağdaş ve modern yapıların oluşumuna imza attık. Daha sayamadığımız hayati derecede önemli hizmetlere karar ve icra organlarımızın çalışmalarıyla kavuştuk.
Tekrarını başka belde, mahallelerde, başka semtlerde yapacağız. Şimdi hükümetler, partiler insanlara hizmet etmek için vardır. Hizmet etmek için talip olurlar. İnsana hizmet etmek için. Yani hani deriz biz milletin hizmetçisiyiz. Gerçekten hizmet etmek için varlar. Çok parti olur, çok parti lideri olur. Bunların içinden en uygununu halk seçer, sizler seçersiniz. Siz kimin başbakan olacağını, kimin hükümet olacağını siz seçersiniz. Herkes de halka saygı duyar. Bu karardan dolayı. Demokrasi budur. Yine kim iyi belediye başkanı olacaksa, kim bu beldeyi daha güzel bir yere götürecekse, herkes talip olur ama halk birini seçer. En uygununu seçer kendisine göre, en uygununu seçer. Biz de tahminimizce, biz gurur duyduğumuz, parti olarak gurur duyduğumuz bir belediye başkanı seçtiniz. Size, sizi tebrik ediyoruz, size teşekkür ediyoruz.
Adil olmak lazım. Diğer mahallelerin İhtiyaçları daha fazlaydı. Bakın mesela ilk Karaköprü mahalle olarak bu noktada kurulmuş. Karşıyı geçeyim geldiğimde görüyordunuz tarlaydı ya, hiçbir şey yoktu. Hiçbir şey yoktu. Şimdi orayı bırakırken buradaki kaldırımları kaldırmış olsaydım, yolu kaldırmış olsaydım siz de yererdiniz. Ya başkan yanlış yapıyorsun, karşı mahalle perişan durumda. Ama ne yaptık? Orayı bitirdik. Öbür mahalleleri bitirdik. Bir bir dolaşıyoruz ama her yeri yapacağız. Her yeri de yapıyoruz. Böyle bir adalet anlayışımız var. Ki Karaköprü güvenlik sorunu bitti. Ana yol askeri sınırları içerisine çektik. Orayı bitirdik. Dere ıslah çalışması bitiyor bu yıl sonu olarak. yirmi dört tane okul yaptık. yirmi dört tane okul yaptık. Sol tarafta on yıldır su, kanalizasyon, yol görmeyen Kap Anadolu Lisesi'ne kadar bu hizmetleri götürdük, bitirdik. Evet abla.
Sizin hizmetlerinizden dolayı çok memnunum. Hizmetlere devam. Her şey için teşekkürler.
Kesinlikle.
Sağ olun. Ben memnunum.
Kesinlikle.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk abi.
Şimdi bizim Karşıyaka olarak burada en büyük sorunumuz e, sağlık ocağı.
Evet.
Bu sağlık ocağını şey edersen çok memnun oluruz.
Üç tane sağlık merkezi için yerleri çözdük. Biri Akbayır Mahallesi'nde, Güzelşehir'de, biri burada Karşıyaka Mahallesi'nde, biri de Çankaya Mahallesi'nde. Üç eşit noktada bu yıl programa alındı. Biliyorsunuz Sağlık Bakanlığı Sağlık İl Müdürlüğü'nün işi ama biz yerlerini çözdük, yatırımını takip ediyoruz. Bu yıl inşallah temellerini atacağız. Allah var etsin. O da öyle. Bence sağ ol. Bitiriyoruz. Geldiğiniz için teşekkür ediyoruz.